Merhabalar.
Merhaba Hande Hanım, nasılsınız?
Merhabalar.
Nasılsınız?
Nasılsınız Hande Hanım?
Arkadaşlar bir çantamı resmiye
Ey maşallah.
Tabii.
bıraksam.
Tabii tabii. Hemen yolu da biliyor.
Tabii canım. <laughs> Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de, teşekkür ederim.
Pazar pazar bir toplantı mıydı?
Çekim için geldik. Benim için çok kıymetli bir proje için bir çekimimiz vardı. Zaten haftaya size de duyururlar. Çok heyecanlıyım bu çekim için.
Buradan da sete gidiyorsunuz sanırım.
Evet ve çok geciktim. <laughs>
Nasıl gidiyor çekimler? Set nasıl gidiyor?
Güzel, çok güzel, çok yoğun. Ve çok keyifli. Set zaten her zaman çok eğlenceli. Evet, keyif alıyoruz.
Bir aradan sonra döndünüz, özlemiş misiniz seti, ekibi?
Yani çok ara vermiş değiliz aslında. Ama zaten biz hep ekibimizle de görüşüyoruz. Öyle bir ekibiz. Evet.
Çok ara vermemenin bir yorgunluğu var mı peki?
Ya genel olarak ve aralıksız bayağı süredir yoğun çalışıyorum.
Yoğun çalışıyorsun.
Öyle bir yorgunluk var. <laughs> Doğru söylüyorsun.
Seyirciden de çok güzel tepkiler geliyor. Neler söyleyebilirsiniz?
Çok güzel başladık.
Özellikle Kerem Bürsin'le uyumunuz çok konuşuluyor.
Evet. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Bir senedir <laughs> konuşuluyor. Teşekkür ederiz.
Bunların dışında peki neler yapıyorsunuz? Mavi nasıl?
Şimdi zaten Mavi'yi görmek istiyorum bugün. Çekimden sonra da ona gideceğim. Böyle bugün yoğun bir gün olacak.
İlişkiyi soralım Kerem Bey'le nasıl gidiyor?
Geçen gün de söyledim. Keyifli, her şey yolunda.
İlk adım kimden geldi diye çok soruyorlar bize. İlk adımı kim attı?
Başka bir şeyiniz var mı?
İlk adımı sen at. Peki çok teşekkür ederiz Hande Hanım.
Gerçekten çok acelem var.
Peki son olarak
Kusura bakmayın bu kadar da beklediniz.
Çok teşekkür ederiz.
aşı oldunuz mu onu da sorsaydık.
Kerem Bürsin de çok...
Şimdi oldum.
Evet.
<laughs> Ben dün oldum. Evet.
Geçmiş olsun diyoruz.
Siz oldunuz inşallah.
Hemen hemen hepimiz olduk gibi.
Aynen.
İyi, çok güzel. Güzel. Koruyun kendinizi.
Geçtiğimiz günlerde Kerem Bürsin de bir programda çok şanslı olduğunu söyledi sizin için.
Benim için de şans, onun için de şans.
İlişkinizde.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. İyi günler.
Peki çok teşekkürler.
Hoşçakalın. Gel, gel, gel. Gel, gel, gel. Oturtmuyor şu an beni. Nerede? Kalk, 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 kalk.
Geldi.
Kalk, sen de çıkacaksın, tamam.
Gel lan.
Evet.
Göremedim ama göremeden abi.
Ay, ne haber Akif, iyi misin?
Ne haber, nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi, teşekkür ederiz. Konuşulacak her şey konuşulduysa.
Konuşuruz seninle de bir gün inşallah. Hadi hoşçakalın. Kolay gelsin.